30 yaşın üstündekiler, şimdi gözyaşlarınıza hakim olun. Sizi tekrardan o geçmiş yıllara götüreceğim. Hadi videoya geçelim. O zamanlar telefonlarımız yoktu ama birbirimizi bulmakta hiç zorlanmazdık. Kapı önleri, boş arsalar, bakkalın önü bizim sosyal medyamızdı. TikTok, Instagram gibi yerler yoktu. Annen çağırıyor diye bağıra bağıra mahalleyi inleten çocuk sesleri vardı. Kuş gibi hafif, çocuk gibi masum günlerdi o günler. Akşam ezanı bizim eve dönüş saatimizdi. O sesi duyunca top oynama yarım kalır. Saklambaçta ebe olmamız bile umrumuzda olmazdı. Koşa koşa eve gider, terliklerimizi çıkarıp kapının önüne dizerdik. Ve annemiz yorgun elleriyle saçımızı okşar, terli terli su içme diye bizi uyarırdı. O zamanlar kıymetini bilmediğimiz şeyler vardı. Gazoz kapağıyla oyunlar, misket kavgaları gibi birçok oyunlarımız vardı. Saklambaçlar oynardık akşamları. Leblebi tozu yiyip öksürmeden gözümüzden yaş gelmesi. Televizyonda tek kanal akşam olduğunda siyah beyaz haberler, ardından ailece izlenen diziler vardı. Ve soba başında toplanıp mandalina kabuklarını soyarken sobanın üstüne mandalina ve portakal kabuklarını koyup evin içini mis gibi kokular sarardı. Bir odada hem ısınır hem 40 yıl anlatılacak anılar biriktirirdik. Şimdi geriye dönüp bakıyorum da en güzel fotoğraf albümlerimiz o günlerde saklı. O zaman çekilen fotoğraflar flu ama tertemizdi hatıraları. Ve biz farkında olmadan hayatımızın en mutlu yıllarını yaşayıp geçirmişiz o yıllarda. Keşke bir günlüğüne dönebilsek o günlere. Mahalledeki o çocuk halimize, masum günlerimize. Belki de en çok o zamandan bize kattığı saf mutluluğu özlüyoruz. Sen de o günleri özleyenlerden misin? Hadi yorumlarda buluşalım.